Her şeye zam gelirken kiralar yerinde sayacak değil ya oğlum.
Ya, tabii.
Bugün enflasyon günüydü. Sabah TÜİK ve ENAG Ağustos ayı enflasyonlarını açıkladılar. Ve gördük ki yakında ne bir faiz indirimi mümkün, Merkez Bankası'nın ne bir faiz indirimi yapması mümkün, ne de konutta indirimli faiz kampanyası mümkün. Çünkü bir kere TÜİK'in enflasyonu beklendiği gibi düşük gelmedi. Yine düşük gelmedi. Yine yüzde iki buçuk civarında bir Ağustos enflasyonu açıkladı. ENAG da bu arada Ağustos enflasyonunu burada görüyorsunuz yüzde üç buçuğa yakın açıkladı. Fakat burada önemli olan TÜİK'in enflasyonu, çünkü Merkez Bankası faiz indirimleri konusunda karar vermek için bu enflasyonu izliyor. Ve daha önce Merkez Bankası sene sonuna doğru mevsimsellikten arındırılmış enflasyonun yüzde bir buçuğa inmesini beklediğini söylemişti. E şimdi yüzde bir buçuk nerede? yüzde iki buçuk nerede? Merkez Bankası'nın hedefinden hala çok uzağız. Ve bu arada hizmet enflasyonu çok yüksek, yüzde dördün üzerinde. Ve Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, bugün gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen çekirdek enflasyonun da yüzde üçün üzerinde olduğuna dikkat çekiyordu. Ve diyordu ki bu aşamada faiz indirimini destekleyecek bir veri yok. Yani enflasyon bu kadar yüksekken Merkez Bankası'nın bu sene faiz indirimine gitmesi mümkün değil. Nitekim Morgan Stanley'de Amerikan Yatırım Bankası bugünkü veri sonrasında yayınladığı notta Merkez Bankası'ndan bu sene faiz indirimi beklemediğini belirtti. Ve şimdi sadece faiz indirimi değil, aynı zamanda konutta indirimli faiz kampanyası da bu koşullarda mümkün değil. Çünkü bir kere her şeyden önce en yüksek enflasyon kira enflasyonunda, burada görüyorsunuz yüzde yüz yirmi bir senede kiralardaki artış oranı ve TÜİK'e göre. Bu tablo Evren Kırıkoğlu'na, iktisatçı ait ve diyordu ki bugün Kırıkoğlu bu koşullarda, yani kira enflasyonu bu kadar yüksekken kira enflasyonunu yeniden tetikleyecek herhangi bir arsa, konut, rant vesaire balon teşvikine yeltenmeyeceğiz değil mi? Yani indirimli faiz kampanyası başlatılmayacak değil mi diyordu. Bu koşullarda elbette ekonomi yönetimi böyle bir kampanyaya imkansız açıkçası gidemez. Bu da yattı. Enflasyon iyi gitmiyor ve bu arada bugünkü enflasyon da etkisiyle dolar yeniden bir miktar tırmandı. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta alınan önlemler de yeni haftaya Türk lirası değer kazanarak başlamıştı. Dün çarşıda, kapalı çarşıda otuz üç lira yetmiş kuruşa kadar düşmüştü dolar. Ama bugün yeniden otuz dördün üzerine çıktı kapalı çarşıda, serbest piyasada. Bugün otuz dördün üzerinden satabiliyorduk doları ve otuz dört nokta onun altından, onun hemen eşiğinden doları serbest piyasadan alabiliyorduk. Ve bankalar arası piyasada bu arada otuz dördün eşiğine yeniden yükseldi. Yani dün T L yüzde sıfır nokta yetmiş civarında değer kazanmıştı. Bugün doların yeniden T L karşısında yüzde sıfır nokta otuzdan fazla değer kazandığını görüyoruz. Ve Euro da bu arada otuz yedi ellinin üzerine bizim satış fiyatımız çıktı ve otuz yedi yetmişe bizim alış fiyatımız dayandı.
Oysa dün dediğim gibi T L değer kazanmıştı ve T L'nin değer kazanmasını sağlayan, T L'nin cazibe kazanmasını hedefleyen geçtiğimiz hafta açıklanan önlemlerdi. Merkez Bankası'nın açıkladığı makro ihtiyati önlemlerdi. Makro ihtiyati ne demek? Dünkü videoda görmüştük. Yani faiz dışında para politikasını sıkılaştırıcı önlemler. O önlemler de işte dün bir miktar T L değer kazanmıştı. Ama bugün enflasyon verisi sonrasında yeniden düştü. Ama o önlemler bu arada faizi gerçekten de beklendiği gibi yukarı çekti. T L referans faizi, yani Borsa İstanbul'daki repo, ters repo piyasasındaki gecelik faiz yeniden yüzde elli üçe çıktı. Ne zamandır yüzde elli üçte görmemiştik bu faizi. Hatta bir ara uzun bir dönem boyunca, yani haftalar boyunca yüzde ellinin altında gitmişti. Şimdi yeniden yüzde ellinin üzerinde, hatta yüzde elli üçe geldi. Ve referans faiz, yani repo faizi yükselince para piyasası fonlarının aylık getirileri de yüzde dört buçuğa dayandı. Yani parasını para piyasası fonlarında tutanlar bu işten, yani geçen hafta açıklanan makro ihtiyati önlemlerden karlı çıktılar. Burada görüyorsunuz son bir ayda en iyi getiri Deniz Portföy'ün ikinci para piyasası T L fonunda yüzde dört buçuğun üzerinde, onda getiri var. Ama diğer para piyasası fonlarının da yüzde dört buçuğun üzerinde ya da ona yakın aylık getiriler sağladığını görüyoruz. Enflasyon düşmüyor. Özellikle hizmet enflasyonu çok yüksek. Enflasyonun düşmemesinin çok önemli bir sebebi bana kalırsa halkın enflasyonun düşeceğine inanmaması. Ve bunu bugün Ağustos ayı otomobil satışlarında gördük. Yine rekor kırıldı. Ağustos ayında doksan bin yüz otuz dört oto satıldı. Yani otomobil artı hafif ticari araç Türkiye'de ve Emre Özpeynirci'nin verdiği bilgiye göre çok tecrübeli bir otomotiv gazetecisi. Bu bugüne kadarki en yüksek Ağustos ayı oto satış rakamı. Yani yine rekor geldi. Yani bu kadar yüksek faiz ve kimse artık krediyle otomobil almıyor. Bankalar zaten kredi vermiyor. Ona rağmen rekorlar kırılıyor. Nasıl oluyor bu? Çünkü işte halk enflasyon düşeceğine inanmıyor. Bunu zaten anketlerde de görüyoruz. En son Koç Üniversitesi'nin bir anketi vardı. Orada halkın beklentisi yine yüzde yüzün üzerinde önümüzdeki bir sene için enflasyonda. O yüzden işte biraz parası olan zam gelmeden alayım diye ne alacaksa şimdiden alıyor ve o da otomobilde yeni bir rekor getirdi. Bu arada en çok satılan otomobiller listesinde bazı değişiklikler var. İlk sekiz ayın sıralamasına baktığımızda burada sağdaki sütun görüyorsunuz E B S danışmanlığın verileri. Chery, yani Çinli marka üçüncü sırada. Bu sene Çinli markalar çok ciddi bir atak yaptılar ve Chery de bununla Volkswagen'i geçti bu sene. Ama Ağustos'a baktığımızda Volkswagen'in yine Chery'nin üzerine çıktığını görüyoruz. Chery'nin satışlarında Ağustos'ta geçen yılın Ağustos'una göre yüzde kırktan fazla gerileme oldu. Volkswagen'de çok büyük bir değişim yok ama Chery işte gerileyince Ağustos'ta beşinci sıraya indi. Fiat'ın satışlarında Ağustos ayında çok ciddi bir artış var.
Bu da gerçekten dikkat çekici ama pazarın lideri hem Ağustos'ta hem de bu arada ilk sekiz ayda, yani Ocak-Ağustos arasında Renault. Renault'un yüzde sekiz nokta yedi Ağustos'ta pazar payı var. İlk sekiz ayda pazar payı ise yüzde dokuz nokta otuz. Altına geçelim. Altın bugün bir miktar düştü, ons altın, ama yurt içinde gram altın yükseldi. Ons altındaki düşüş aslında çok şaşırtıcı değil. Çünkü dünkü videoda belirtmiştim. Eylül ons altının dünyadaki en kötü ayı. Son yedi yılın ortalaması. Bu tabloyu bir kez daha görmekte fayda var. Gördüğünüz gibi son yedi yılın ortalaması yüzde dört civarında kayıp. En fazla kaybettiği ay ons altının. Ve şimdi yeni ayda gerçekten de ons altında bugün en azından kayıpla başladı. iki bin dört yüz seksen doların üzerine kadar geri çekildi ons altın. Kapalı çarşıda ise dediğim gibi fiziki gram altın yeniden iki bin sekiz yüz liranın üzerinde. Çünkü dolar yükseldi. Gram altın hem dolara göre hem de onsa göre fiyatlanıyor. Ve doların bu arada ağırlığı daha yüksek. Dolar yükselince işte bugün fiziki gram altın yine de yükseldi. Ama bu bu ay mutlaka ons altının düşeceği anlamına gelmiyor. Yani tarih her zaman tekerrür etmez. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz diye de meşhur bir söz var biliyorsunuz. Bu ay Fed faiz indirimlerine başlayacak ve faiz indirimlerinin ons altına yaraması da bir yandan bekleniyor. Evet, Eylül altın için kötü bir ay ve sadece altın için değil, aynı zamanda Amerikan borsaları için de kötü bir ay. Burada da Amerikan borsaları ve Avrupa borsalarının Eylül ayı performanslarını görüyorsunuz. Burada sarı S and P beş yüz, yani New York borsası endeksi, gördüğünüz gibi tıpkı altında olduğu gibi Amerikan borsalarında da en kötü ay New York borsası endeksi için en azından Eylül. Çok ciddi yüzde dörtten fazla, altından daha fazla S and P'de son yıllara baktığımızda ortalamada bir kayıp var. Avrupa borsaları için de bu arada Eylül yine en kötü ay. Ve sadece bu arada altın ve Amerikan borsaları için değil, aynı zamanda kripto paralar için de yine Eylül kötü bir ay. Son yılların ortalamasına baktığımızda Bitcoin'in yüzde altı buçuktan fazla Eylül'de kayıp yaşadığı görülüyor. Eylül iyi bir ay değil ama dediğim gibi tarih her zaman da tekerrür etmez. Amerikan borsaları demişken bu arada Amerikan borsaları için ben Seeking Alpha'yı bir veri ve bilgi kaynağı olarak kullanıyorum. Amerikan borsaları ve dünya piyasaları için Türkiye'de de içerik ve iş ortağıyım Seeking Alpha'nın. Ve şimdi dün tatildi, Labor Day Amerika'da. Ona özel bugün bitecek olan bir kampanyası var. Bu kampanya kapsamında Seeking Alpha'ya yüzde on indirimli fiyatla abone olabilirsiniz. Onun üzerine bu arada Seeking Alpha'nın önerdiği iki hisseyi Üyelikle birlikte işte yüzde on indirimle iki yüz on dört dolara yıllık satın alabilirsiniz bu kampanya kapsamında. Bu kampanyanın linkini de videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu kampanyada bu arada ücretsiz deneme süresi yok. Daha önce aktarmıştım başka bir kampanya. Orada bir ücretsiz deneme süresi vardı. Bu kampanya direkt yıllık abonelik ile başlıyor. Geçelim bizim borsaya. Ve Borsa İstanbul güne artı başladı. yüzde sıfır nokta yirmi dün güçlü bir yükseliş vardı. Onun üzerine on bin yüz otuzdan başladı. Sonra hemen ardından işte enflasyon verisi geldi ve biraz satışa sebep oldu. Çünkü biraz önce gördüğümüz gibi yüzde ikinin altında gelmedi ve yüzde iki buçuk civarında bir enflasyon faiz indiriminin gecikeceği düşüncesini doğurdu. Bununla biraz satış geldi borsaya. Yani yüzde ikinin altında bugün açıklansaydı TÜİK'in enflasyonu büyük olasılıkla dünkü coşku devam edecekti. Ama öyle olmadı. Ama çok da eksi olmadı piyasa ta ki A B D piyasaları açılana kadar. Amerikan borsaları bugün eksi açıldı. yüzde bir iki civarında düşüşler var ana endekslerde. Ve bizim borsada on bin altına indi. Onunla birlikte dokuz bin dokuz yüz seksen üçü gördü. Sonra beşten sonra toparlandı. Tekrar on bin üzerine attı. on bin yirmi birden kapattı. yüzde sıfır nokta seksen yedi eksi de gün sonunda ana endeks. Ve bankalar yüzde sıfır nokta doksan yedi düştü. Sanayi yüzde bir bugün eksi de. İşlem hacmi dünkü gibi yüz yirmi milyar lira. Yani piyasa çok bozulmadı. Fitch beklentisi var. İşte Cuma günü derecelendirme kuruluşu Türkiye'nin notunu arttırması bekleniyor. Ondan sonra O V P var. Orta vadeli program. Yani çok bozulmamasının arkasında bunlar var. Yarın için baktığımızda on bin iki yüz direnç ve on binde destek var. Psikolojik onun altında dokuz bin sekiz yüz ikinci destek. BOFA, Bank of America yatırım finansman bugün sattı. BOFA dün almıştı, bugün sattı. Hep böyle yapıyor. bir milyar dört yüz otuz üç milyon liraya yakın bugün satışı var. Yatırım finansman da altı yüz on üç milyon liradan fazla sattı. Karşılarında yerliler bugün aldı. İş yatırım bir milyar yirmi milyon liradan fazla bugün alım yaptı. Ve İş yatırım bugün Türk Hava Yolları, Tüpraş, Batı Söke, Ereğli, Sahol aldı. Ve Bank of America, Türk Hava Yolları, İşçe, Ereğli, Tofaş, Petkim sattı. Yatırım finansmanda T H Y sattı. Yanı sıra Tüpraş, Emlak, Ereğli ve Petkim sattı. Bugün pozitif ve negatiflere baktığımızda ilginç hisse bazında hareketler oldu bugün. Mesela Trabzonspor Şenol Güneş'le teknik direktörlük anlaşmasını duyurdu. Bununla hisse tavana gitti ve o tavana gidince spor bugün pozitif ayrıştı, spor endeksi. Yanı sıra endeksler pozitif ayrışan sigorta, tekstil, gıda, G Y O'lar, leasing, factoring.
Ve bugün pozitif ayrışan hisseler Emlak Gayri bugün bilançosu açıklandı, beğenildi. Koç, Koç'ta epey bir alım vardı bugün. Bayağı bir para girişi oldu. Yanı sıra Astor, Hektaş, Mia Teknoloji, Sabancı, Jantsa, Banvit. Negatif ayrışan bugün endeksler ise Madencilik, Ulaştırma, Aracı Kurum, Teknoloji, Kobi Sanayi ve hisseler T H Y, Tüpraş, Ereğli, Garanti, R T Laboratuvar daha önce tavan oluyordu. Bugün taban oldu. Çok spekülatif bir hisse. Halka arz hisselerinden Gündoğdu Gıda, Koza Altın, Altınay, C V K Maden bu sabah çok yüksek bir bedelsiz açıkladı. bire on dokuz veren bir bedelsiz sermaye arttırımı bununla tavana yakın açtı. Ama sonra çok kötü bir satış yedi gün içinde. Ve bunların yanı sıra Aselsan, Pegasus, Petkim, Tofaş, Ford Otosan, Şişe, Gübre Fabrikaları ve Efes. Para girişi olanlar bugün Koç, Yapı Kredi, Bimaş, Emlak, Tüpraş, Pegasus, Sahol, Dapgayrı, Migros, Telekom. Para çıkışı olanlar T H Y, Garanti, Akbank, Tofaş, İşçe, Karsan, C V K Maden, Altınay, Petkim, Ereğli. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz kanala abone olmanızı istirham ediyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere.